Anamdan faizli para alışım. Benim anam bir başkadır. Kimsenin anasına benzemez. Babam mı? Babam anamın kuklasıydı. Sanırım konunun tam ortasından başladım. Daha önceki yazılarımda da bahsetmiştim. Bizim eve ne kadar günlük para girdiğini. Babam ve annem diş teknisyeni. Normal bir eve giren paranın en az on beş yirmi kat fazlası giriyordu bizim eve. Yani kısaca bizim evin geçim sıkıntısı diye bir şeyi yoktu. Evin masraflarıyla, gelir gideriyle sadece anam ilgilenirdi. Babam kaç para kazanıldı, kaç para harcanıldı bilmezdi. Kısaca bütün idare anamın elindeydi. Biz çocukların her şeyiyle anam ilgilenirdi. Yani babam anamın ilgilendiğini zanneder, o yüzden bizlerle zaman harcamaz, anamın tabiriyle karı kız peşinde koşardı. Talebelik yıllarımı daha önce anlatmıştım. Bugün anlatmak istediğim konu anamın bana faizli para vermesi. Sanırım şaşırdınız. Bu kısmı tekrar dinlediniz değil mi? Bir ana oğluna nasıl faizli para verir diye. Şaşırmayın. Ana benimki gibi olursa verir. Hem de normal faizle para verenler yüzde onla verirlerken benim anam yüzde yirmi beş ile verir. İsterseniz bu işlemin nasıl olduğunu kısaca anlatayım. bin dokuz yüz yetmiş altıda askerden geldim. İki seneye yakın fotoğrafçı, uzaktan akrabam olan Osman amcamın yanında ve ustam dediğim Ali Usta'nın Foto Arzum yanında çalıştım. Ben meraklıydım zaten fotoğrafçılığa ve bu mesleği devam ettirme kararı aldım. Daha doğrusu anamın isteği doğrultusunda.
Evimizin yakınlarında evden bozma bir dükkan tuttum. Allah rahmet eylesin, dükkan sahibim hiç zorluk çıkarmadı. Bizim de yardımımız olsun diye. Kirayı bile peşin istemedi. Elimdeki az bir parayla masa, sandalye aldım. Dükkan bölmelerini falan yaptım. İyi kötü şimdilik işimi görecek bir fotoğraf makinem vardı. Daha önceden bir Almancıdan almıştım. Eski fotoğrafçılar iyi bilirler. Fotoğrafçılığın olmazsa olmazı objektiftir ve çok pahalıdır. Çünkü vesikalıklar, haftalıklar hep onunla çekilirdi. Ve maalesef objektif alacak param da kalmamıştı. Objektif ne kadar pahalı olsa da bizim evin iki üç günlük kazancıydı. Üç ay falan dükkanda iş yapamamıştım, objektifim olmadığından. Yunus adında bir arkadaşım Eşme kazasında ikinci el bir objektif olduğunu ve o kişiyi tanıdığını, beş bin lira istediğini ama üç bin beş yüz liraya alabileceğimizi söyledi. Ama bende o para yoktu. Ben o hesaplı objektifi kaçırmamak için o parayı anamdan borç olarak istemeye karar verdim. Ve istedim. Aldığım cevaba hiç şaşırmadım. Oğlum vallahi ekmek parası bile yok bende. Ama dur ben sana o parayı Camcı Hüseyin'den alıvereyim. Sen ona ödersin dedi. Ben zaten denize düşmüşüm. Kabul ettim. Bu arada Camcı Hüseyin ben askerdeyken bizim evin önüne camcı dükkanı açan esnaf arkadaştı. Yani benim tanışıklığım yoktu fazlaca. Bir gün sonra anam tamam Camcı Hüseyin'den git al parayı dedi. Sağ olsun. Hüseyin abinin yanına gittim, selam verdim. Bana bir senet uzattı. İmzala dedi. Senette beş bin iki yüz elli Türk lirası yazıyordu. İmzaladım mecburen. üç bin beş yüz lira aldım. Sonradan hesapladım. İki ay için yüzde yirmi beş aylık faiz almıştı benden.
Ben objektifi aldım, işlerimi yoluna koydum. Borcumu ödedim Camcı Hüseyin'e. Bu arada samimi olduk. Beraber çay kahve falan içiyoruz. Bir ara dedi ki, ya Recep, anlamadığım bir şey var dedi. Abi sor dedim. Annen geldi bana bir senet verdi. Sana imzalatmam için. üç bin beş yüz lira da para verdi. Sen sonra geldin beş bin iki yüz elli lira verdin. Annen geldi aldı parayı. Ben vallahi bir şey anlamadım dedi. Hüseyin ağabey dedim. Anam seni kullanarak bana faizli para verdi. Bunda anlamayacak ne var dedim. Hüseyin ağabeyin ağzı bir karış açık kaldı. Vallahi şeytanın aklına gelmez Recep dedi. Çok şaşırdı. Anamın esnafları kullanarak çok kişilere fahiş faizlerle para verdiğini daha sonraki yazılarımda anlatacağım. Bunları anı olarak anlatıyorum. Yoksa anamı kötülemek gibi bir amacım yok. Ee, ne de olsa anamdır. Saygılarımla Recep Çakal.